Artı Bir Araştırma Şirketi'nin kurucusu Hüseyin Çalışkaner konuğumuz. Hüseyin Çalışkaner kimdir?
Bir garip oluyorum. Kaos dönemleri diyelim biz genel itibariyle. Ama bu çıktı. Buyurun.
Sektörünüzün trolleri hakkında konuşalım.
Şunu çok açık yüreklilikle söylüyorum.
Böyle kendinizi bir kahin gibi hissediyor musunuz?
En son havuz medyasını niye izliyorsunuz?
Ben de şaşırdım <laughs> şimdi yani. Kendimden bir örnek vereyim. Böyle Beykoz.
Aa, şu anda bile gözlerinizin dolduğunu hissettim.
Tanede bu kadar kaldı. Yılları kadınların siyasette az olmasını.
İşte bu yüzden Z kuşağı dediğim. Bu da bizim kurallarımızdan.
<laughs> Tamam.
<laughs> Biz şunu sorduk. Gerçekten Cumhur İttifakı şu anda çok keyifli oluyor.
Sizin halk bağlama çalıyorduk. <laughs>
Yok ama yani ne yapayım şimdi?
Anket sonucuyla bitirdik. <laughs>
Çok teşekkür ederim Hülya Hanım.